Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bu seyir zevki güzel bir maç oluşundan ötürü hem Beşiktaşlı hem de kendi futbolcularımızı tebrik ediyorum. 3 günde bir maçların oynandığı, en fazlalarının 4 gün olduğu bir dönemde gerçekten sonuna kadar gayret gösteriyorlar. Hepsini tebrik ediyorum. Sonrasında bu maçı kazandığımız için çok mutluyuz. İlk yarı ceza saha girişimlerimiz daha fazla, topla buluşma oranlarımız. Fakat ikinci yarı Beşiktaş'ın daha üstün oyunu, oyunu daha iyi oynadığı bir durum vardı. Tüm bunlara rağmen kazanmış olmak mutluluk veriyor. Beşiktaş'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Biz de aynı şekilde umarım kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Evet.
Aslında neden Beşiktaş değildi? Beşiktaş'ın yapmış olduğu sahadaki değişikliklere göre biz de değişiklikler yaptık biliyorsunuz dizilişimizde. Bu konuda da çok çalışıyoruz. Bazı takımlar vardır bilirsiniz. Başlar ve organizasyon o şekilde biter saha dizilişi. Fakat biz anlık tepki verme konusunda da iyi bir takımız. Bunun sebebi sadece sporcularımızda yorgunluk oluyor. Maç oynuyoruz. Maçtan sonra sporcularımız daha dinlenemeden bir antrenmanla belki recovery çıkıyorum. Bir antrenmanla çıkıyoruz. Tabii yaş ortalaması olarak da takımlara bir bakarsanız eğer bizim de yaş ortalamamız gayet yüksek. Tüm bunlara rağmen gerçekten takdire şayan. Şimdi öncelikle hakemler konusunda yorum yapmak aslında hiç isteyeceğim, girmek istediğim bir alan hiç değil. Fakat dışarıdan izleyen sade bir vatandaş gözüyle bile pozisyondaki olay daha henüz vuku bulmamışken takdir hakkı nasıl hemen kullanılıyor, beni düşündüren bu. Tabii takdir haklarının da aleyhinizde ve gözünüzün önünde gerçekleşen pozisyonlarda olması da ister istemez mükemmel bir gerginlik yaratıyor. Şimdi böyle olduğu zaman da biz itirazımızı dile getirmekle yükümlüyüz. Çünkü niye? Savunmak zorunda olduğumuz bir camia, evlerinde bizi izleyen yüz binlerce insan, işte yurt dışında bizi izleyen Sivaslılar. Yani çok büyük bir sorumluluğun altındayız. Bu sorumluluğu orada savunacak kim var? Bülent Uygun var. Öyleyse savunacak. Onu da yaptığı zaman sarı kart olmamalı. Bunun karşılığı böyle bir şey olmamalı. Bunu bizim yapmam, durduk yere kim kime itiraz eder? Lütfen. Hepimiz dürüst olalım. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Takdir hakları o tarafa kullanılmaya başladığında da hoca itiraz hakkını kullanabilir. Ama kullandığı zaman da sarı kartla, sonra bir daha sarı kartla, kırmızı kartla. Bakın gerçekten oyunun temposunun ve stresinin en yüksek olduğu anlarda. Ama diyorum ya, yine de bunun dışında çok da yorum yapmak istemiyorum. Ben teşekkür ederim.
Evet, başka sorumuz var mı?